2,5 milyonluk bir araba gibi durmuyor ya. İşlem sonrasında araç
Gördüğünüz üzere stok haliyle ve yazılımlı halinin ikisini de şu an zaten görüyorsunuz. 117 kilometre hızla üretti. Murat abimizin yanına geldik. Porsche'dan sonra Bentley sözümüz vardı size. Murat abiden Bentley'i alalım. Bunlar hep sizin için arkadaşlar. Gerçekten sizin için yani.
Botan getirmiş aracı.
Getirdim abi.
Nasıl, güzel mi?
Güzel ama bizim, bilmiyorum artık bizim arabamız diye mi? Porsche daha güzel geliyor. <laughs> Bana şu an.
Porsche değil, Porsche.
Porsche daha güzel geliyor.
Ya bu benim anlamadığım 2,5 milyon, yani 2,5 milyonluk bir araba gibi durmuyor ya. Yani bilmiyorum.
Ama çok kuvvetli bir araba.
Bizim fakir zihniyetimiz herhalde bu.
Çok kuvvetli.
Kuvvetli mi?
Keyifli.
Şey, kaput açsana Botan. Motora bakalım.
Açalım.
V8 4 litre motora sahip. Twin Turbo.
Twin Turbo.
Aynen 500 beygir üretiyor.
500 beygir.
Ama benim anlamadığım olay ne biliyor musun? Twin Turbo ise 4 litre V8 ise bu arabanın niye beygiri az?
Niye beygiri az? Evet.
500 beygir. Neden olduğunu ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ben de bilmiyorum.
O zaman Turbo ise bir de 4 litresi en kötü 700-800 beygir olması lazım.
Normalde Twin Turbo var yani. Aynen öyle.
Bir de bu aracın V12'leri var. W12 olarak geçiyor. O da 6000 cc.
6000 cc onlar 600 beygir.
600 beygir.
Ya 596 beygir güç üretiyor.
Dyno çıkartalım bakalım kaç çıkacak. Aracımız Cabrio. Taba deri döşeme var üzerinde. Çantaları falan var. 2012 model. Şey, şöyle yapıyorlar ya. <laughs> Murat abi nasıl, iyi mi? Bu arada videomuzu çekiyoruz saat 12.30. Saat 1.30'da müşterisi gelecekmiş. Biliyorsunuz Mars'tan aldık aracımızı, satılıyor. O yüzden yazılım yapmaya bir vaktimiz yok.
Alayım mı seni Mehmet abi?
Al, akalım gecelere.
He? Önden beni bir yönlendirip Şahin Bey.
İsmet, önden bir yönlendirsene. Şahin Bey'in işi var. Aracımızın 0-100 ile ilgili bilgi vereyim. 4.8 saniye diye hatırlıyorum. 4.2 saniye de olabilir. Vaktimiz olsaydı arabanın işte 0-100 hızlanması ya da ne bileyim 40-140, 100-200 hızlanması, daha sonra yazılım sonrası hızlanmasını da çekecektik ama aracımız satıldığı için çok fazla vaktimiz yok. Hızlı bir şekilde dyno verisini alacağız. Bugün Hyundai Tucson'a işlem yapıldı. Sabahleyin bir Seat Leon'a işlem yapıldı. Şu an egzozcuda Astra J'miz var. Astra J geldikten sonra onu da videoya dahil edeceğiz. Astra J ile ilgili öncesi sonrası dyno verisi ve duman kontrolünü yapacağız. Araçta düz boru yapıldı. Düz boru uygulaması yapıldığı için yazılım sonrası düz boruda duman atacak mı? Bakacağız. Ya oturtmaya çalışıyor yerine. Heyecanlı mı abi? Normal şartlarda bir herhangi araba olsaydı böyle gözlerim büyümezdi ama şu an <laughs> 2,5 milyonluk bir araç olduğu için dyno'da hareket edince hemen gözler büyüyor. Yakıştı sana biliyor musun? Dur fotoğrafını çekeyim.
Bana her şey yakışır.
Bir fotoğrafını alalım. Sen çok ateşli bakıyorsun Botan.
Evet. Oğlum bir kere de yok abi falan filan da yani nasıl biliyor musun? Yürüyen ne denir buna? Ego. Aynen yürüyen bir egosun.
Ben çok yakışıklıyım.
Ama Botan çok yakışıklı.
Evet bak değil mi? Bak herkes fotoğrafını çekmek.
Bak Mehmet abiye bak.
Abi şöyle yapalım.
Bak.
Bence karizmasın.
Şu kameradan çek.
Bak. Bak. Bak.
Mehmet abiye bak.
Bir dakika.
Bak ben söylemiyorum Sefa abi. Ben yakışıklıyım değil mi?
Tabii.
O zaman şöyle yorumlara Botan yakışıklıysa like, değilse dislike demeyelim. Dislike'dan çökecek. Abi yakışıklı diyenler yakışıklı değil diyenler tipsiz yazsın.
Mehmet abiye baksana. Tamam.
Tamam Botan. Yorumları takip edelim seninle.
Ya bu benden ne istiyor gene? Bak bak 2-3 gündür bak iyisin.
Bir şey yaptığı yok.
Bak beni şey yapma. Bak çocuk gibi çıkmış.
Çocuk gibi.
Sen çekme. Sen git. Sen bakma böyle fotoğraflarıma.
Fanımız da çalıştı.
Yağmur yağmadan götür.
Hadi götürelim.
Rapor.
Caner Bey, bakalım kaç beygir çıktı. İşlem sonrasında araç 345 kW. Gel dışarıda konuşalım aracı çıkarırlarken. Araç 369 beygir çıktı. Yani 370 diyebiliriz. Bu da 345 kW'ya tekabül ediyor. Ben 5 beygir fazla düşündüm. 475 falan çıkar diye düşündüm. Şu an yağmur yağacak. Arabaya hemen yetişmemiz gerekiyor. Botan. Botan arabadaymış. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Aslında videoyu sonlandırmıyoruz. Ben gidiyorum. Opel Astra videosuyla devam edecekler. Herkese iyi günler.
Bentley'imizi teslim ettik. Bu aracımızın şimdi dyno verilerini alacağız. Bu aracımız 1.6 CDTI bir motora sahip. 136 beygir güç üretiyor. Biz bu araçta sağlıklı olarak 171 beygir güç elde edebiliyoruz. Yani en sağlıklı motor tipinde. Ve 70 Nm tork artışı sağlıyoruz. Şu an aracı dyno'ya bağladık stok halinde. Dyno verilerini alacağız. Dyno verilerini aldıktan sonra yazılımımızı yükleyeceğiz. Ondan sonra tekrar dyno testimizi yapacağız. Aradaki farkı göreceğiz. Şu an dyno'muz ayarlanıyor. Arkadaki araç yazılım için geldi. Aracımız Dacia Duster 1.5 dizel motora sahip 110 beygir. O aracımızda da sağlıklı olarak 30 beygir 60 Nm tork artışı sağlayabiliyoruz. Şu an aracın gerekli sağlık kontrolleri yapılıyor. Sağlık kontrolleri bittikten sonra aracımızı test edeceğiz. Test ettikten sonra okuma işlemine başlayacağız. Şu anda dyno testimize başlıyoruz.
Kaç beygir güç elde edebildik?
113 beygir güç aldık araçtan.
Araçta 113 beygir güç ve 284 Nm tork aldık. Şu an yazılımını yükleyeceğiz. Ve egzoz testi yapacağız şu an. Şu an bir egzoz testini alalım. Ondan sonra yazılımını yükleyelim. Sonra tekrar egzoz testi alalım. Yo yo. Stok halde biraz duman aldık. Zaten onu görüntülerimizde göreceksiniz. Yazılımdan sonra tekrar zaten testini yapacağız.
Aynen.
Testte artışı veya azalışı her şeyi göreceksiniz.
Aynen.
Zaten herhangi bir duman artışı olmayacak araçta yazılımdan sonra da. Yazılımımız hazır geldi. Şu an hemen yazılımı yükleyeceğiz. Şu an bitmek üzere. %97'de. Tamam, şu an yazılımımız yazıldı. Ha, al istersen duman testini tekrar. Araçta kesinlikle hiçbir duman artışı yok. Gördüğünüz üzere stok haliyle ve yazılımlı halinin ikisini de şu an zaten görüyorsunuz. Şu an aracın tekrar dyno'ya çıkartıyoruz. Yazılımımız yüklendi. Dyno'ya çıkarttıktan sonra tekrar dyno verilerini sizinle paylaşacağız. Abi testi başlatabilir miyiz?
Şu an testimiz bitti. Raporumuz çıkacak. Raporda bakacağız kaç beygir. İnelim mi? Aracımızın bu ilk stok hali. Tekerlek gücü olarak 75 kW, kayıp gücü olarak 9 kW, toplamda 84 kW güç üretti. 84 kW da 113 beygire tekabül ediyor. 113 beygir gücü 3021 RPM devir saatinde 114 km hızda üretti bu araç. Tork gücümüz de 284 Nm tork, 2690 devirde 102 km hızda üretti. Şimdi yazılımdan sonraki haline bakalım. Yazılımdan sonra ise tekerlek gücü 104 kW, kayıp güç 12 kW, toplamda 116 kW, 155 beygir güç üretti. Bu gücü 3346 RPM 125 km hızda üretti aracımız. 332 Nm torka ulaştı. Bu torku da 3139 RPM 117 km hızda üretti.
Grafiğimize baktığımız zaman aracımız turbo dizel bir araca sahip. Dizel aracımızda aracımızın devre başlama 2000 devirde biz ölçümüne başlattık. Evet. Ölçümüne başladıktan sonra aracımızın kırmızı olan çizelgemiz tork çizelgesi. Alt taraftaki mavi olan çizelgemiz tekerlek gücünü verdiği beygir çizelgemiz. En alttaki siyah olan çizelge de kayıp güç çizelgesi. Buradaki grafiğimize baktığımızda aracımızın enjektörlerinin ne kadar düzgün çalıştığını görebiliyoruz. Herhangi bir yazılımdan önce ya da sonra enjektörlerin herhangi bir bozulma olmadığı, aracın tekleme yapmadığı ve aracımızın gayet akışkan bir şekilde gittiğini görebiliyoruz. Test süresi olarak da aracımız 4.2 saniyede ölçümü gerçekleştirdi. Bu da ne demek oluyor? Aracımızın kavrama miktarı, aracımızın debriyaj ve motor arasındaki kavrama miktarının gayet ideal olduğu ve aracımıza herhangi bir şekilde ciddi bir yük verip bu kavrama süresini uzatmadığı anlamına geliyor şeklinde anlatılabilir.
Aracınızın dosyası.
Teşekkür ederiz.
İçinde öncesi ve sonrası veriler, her şey var. Garanti belgesi içerisinde. Bilginiz olsun. Güle güle kullanmanızı umuyoruz.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Sağ olun.
Aracımız tamam. Tüm raporlarını, garanti belgesini dosya şekline getirip müşterimize teslim ettik. Aracı da şu an hazır. Güle güle kullanmasını diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun bol bol. Beğenin, like atın, bir şeyler yapın. Teşekkür ederiz.